Halep keçileri. Halep. Bunlar filik. O biraz Halep. Oo, yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Bunlar keçi. Kızgınlık zamanı. Püf diyor. Püfür. Ne deniyor? Zortlamacı. Bu gövleme. Gövleme demek çepiç bu, çepiç. Bu dişi çepiç. Bunlar erkek çepiç. Evet. Erkek çepiç. Kuzlamaya çiftleşti mi bu dişi şey gövleme olacak, gövleme. İlk doğurmaya hazır olacak. Oğlaklar, oğlaklar, oğlum. Oğliş, oğliş. Aa, güreşecek benimle. Güreş, güreş, güreş. Aa, bu da sevdirecek, bu da sevdirecek. Aa, elimle. Filik bu, filik, filik cinsi. Haydi güreşelim. Güreş, gel, gel, gel. Benim sevişe sevdirecekler kendilerini. Sevdirecekler, sevdirecekler. Sevdirecekler. Kaşıyayım mı seni şöyle? Bak sakalı bu, sakal. Ha, ha, haydi. Ha çocuk ha.
Dedi ki zaman anlatıyorum, dinleme. Ben böyle yerde fasulye bak. Bak, yansın, yansın. Bu yakında sular kapatacak, yağ oturmaz.